Elazığ'da uzun yıllardır ayakkabı satışı üzerine hizmet veren işletme yeni şubesini Vali Fahri Bey Caddesi'nde açtı. Şubenin açılışına İl Emniyet Müdürü Nihat İşlek ve davetliler katıldı.
Allah hayırlı uğurlu etsin, bol kazançlar nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hayırlı olsun.
Açılışın ardından Emniyet Müdürü Nihat İşlek ve beraberindekiler mağazada incelemelerde bulundular. Mağaza sorumlusu İzzet Yıldırım yaptığı açıklamada Elazığ'a durmaksızın hizmet etmeye devam edeceklerini belirtti.
Böyle bir müesseseyi Elazığ'a kazandırdığımız için gerçekten çok mutluyuz. Ve Elazığ halkına hizmet etmeye inşallah devam edecek. Bununla iki şubemiz oldu. Alışveriş merkezinde, biri de Vali Fahri Bey'de açmış olduk. Bunun için çok da mutluyuz. İnşallah halkımızı buraya bekliyoruz. Çok da güzel çeşitlerimiz gelecek. Biraz da heyecanlıyız. İnşallah tüm halkımızı bekliyoruz.